Yürü kız. Yürü arabaya. Gir arabaya.
Abi beni bırak.
Geçiyor. Sana karşı diyeceklerim bitmek üzere mezun olmam. Otur. Abi ayıp oluyor ama.
Otur!
Tamam canım. Var ya buraya gel.
Abi doğruyu söylüyorum. Burada karşılaştık.
Ya gel. Bak sabrımın bir sınırı var.
Abi burada
Gel buraya gel. Gel buraya gel. Gel buraya. Seni bir daha bu herifin yanında görmeyeceğim. Bak en sonunda beni katil edeceksiniz, etmeyin. Yürü, konağa geliyorsun benimle, bundan sonra orada kalacaksın. En sonunda beni katil edeceksin.
Abi ben konağa nasıl geleyim? Abi gelemem.
Ya ne abi abi, ne abi abi. Öyle olmuyor.
Tamam konuşacağız. Hayır. Dedim öldüreyim.
Sakin.
Bak.